İyi akşamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi altı Mart Cumartesi akşamından herkese selamlar. Sesimi alabiliyor musunuz arkadaşlar? Sesim geliyor değil mi? Şu anda ee, drop olan frame'leri ben görüyorum yayında. Akıcı olarak sesimi duyabiliyor musunuz? Tamamdır arkadaşlar. Biraz ee, yayında biraz gecikme yaşanabilir diye düşünüyorum ben. E, çünkü e, drop olan şeyler var, frame'ler var. Ben anlatıma isterseniz e, başlayayım. Burada e, Near, e, Atom, Rune ve e, F T M dörtlüsünü e, ele alacağım bu akşam. Hızlı bir bakış atacağız. Şimdi e, Near'da benim belirlediğim e, üç tane nokta var. Giriş çıkış yapabileceğiniz e, noktalar e, swing trade ederken bu noktaları e, kullanarak bu söylediğim dört tane coin'de e, kar amacı e, elde ederek işlemler e, gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Near'ın e, aşağıdan yukarı yönlü şu kısımda bir dönüş yaptığını görüyoruz. Swing low kısmı e, bizim e, swing low ve swing mid arasındaki kısım bizim aslına bakarsanız e, Near'ı alabileceğimiz spotta ya da vadeli işlem olarak e, işlemlerimizi açabileceğimiz e, kısım oluyor aslına bakarsanız. Fakat tabii ki swing low'a yakın olan kısımlara kısımlardan ne kadar e, alım gerçekleştirirsek bizim için o kadar mantıklı olur. Şu anda swing mid, yani ortadaki bu e, direnç olan kısımda e, oyalandığını görüyoruz. Oraya doğru Near'ın çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Burayı e, test ettiğini görüyoruz. Burada Near'da bir kırılım gerçekleşecektir. E, marketin hareketine göre eğer buradan yukarı yönlü bir hareket gelirse Near yukarı yönlü bir e, çıkış gerçekleştirip e, kendini swing high seviyelerine e, getirmesi e, muhtemel olacaktır. Aksi halde burayı direnç görüp e, buradan tekrar bir aşağıya doğru bir hareket gerçekleştirecektir. O yüzden siz e, girişlerinizi gerçekleştirirken eğer bu alt kısımlardan alım gerçekleştirmediyseniz daha önceki senaryolarda e, Burayı kırmasını beklemenizi ben tavsiye ediyorum. E, spot'a girmek için ya da vadeli işlemde e, işlem açmak için. Atom'a geçiyorum. Atom'u dört saatlikte ben değerlendiriyorum. Burada e, swing ve scalp olarak bu işlemleri size göstermeyi uygun gördüm. Scalp işlemler daha kısa işlemler. E, yani maksimum iki saatte sizin açıp kapatabileceğiniz tarzda işlemler olmalı diye düşünüyorum. E, ya da maksimum üç saatte kapatabileceğiniz işlemler olmalı scalp işlemler. Yani daha fazlası olmamalı. Maksimum iki saat diyebiliriz. E, burada e, Cosmos'un, Atom'un scalp tarafta e, bir yataya bağladığını e, görebiliriz. Yani şuradaki şu kısımla şuradaki şu kısım arasında Atom'un e, sürekli yukarı ve aşağı yönlü yatay hamleler yaptığını görebiliriz. Şurada e, scalp low kısmından e, bir dönüş aldığını e, ben gördüm. E, ve sonrasında da yukarı topladı. Burada tekrar aşağıya saldı. Tekrar yukarı topluyor. E, swing mid noktasında şu anda. Dolayısıyla buradaki bu e, direnç noktasını da e, açtıktan sonra burada biraz oyalanacaktır diye düşünüyorum ben. yirmi dokuz dolarla yirmi yedi dolar aralığında e, biraz şey yapacaktır, oyalanacaktır diye düşünüyorum. Pardon, yirmi dokuz ile yirmi sekiz dolar aralığında, hatta şu seviye scalp high ile swing mid arasındaki noktada biraz vakit geçirecektir. Biraz daha aşağıda sarkabilir bu arada. E, ama sonrasında ben e, atomdan yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Nereye doğru? Önce scalp high kısmına doğru. Şuradaki yeri tekrar test edeceğini düşünüyorum. Sonrasında da buradan Bitcoin'in hareketiyle birlikte kendini daha yukarıdaki bir noktaya atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada eğer swing mid'in e, altından, yani scalp low kısmından, şuradaki şu baremden, e, daha doğrusu koridordan alım yaptıysanız bence bekleyin arkadaşlar. Swing mid kısmında tutunabilecek mi, tutunamayacak mı? Bir onu görelim. Kendini scalp high noktasına atacak mı, atmayacak mı? Bir onu görelim. Onun üzerinden zaten tekrar biz bu e, atomu değerlendiriyor olacağız. Potansiyelinin olduğunu düşündüğüm bir coin. Rune'ye geçiyorum.
Şimdi e, Rune'da ki dönüş noktası olarak ben burayı belirledim. E, burada tabii ki şöyle dört numara buzuluk bir hareket gerçekleştirdi ve sonrasında yukarı vurdu kendine. Rune'da ben her zaman şunu söyledim. Kar realizasyonu yaparak insanların ilerlemesi gerekiyor dedim. E, ve hala da söylediğimin arkasındayım. Swing mid kısmında e, ya da resistance yani direnç kısmını e, burada kırdıktan sonra burada e, karınızın bir kısmını realize edebilirsiniz. Ettikten sonra da kalan kısmını swing high noktasına çıktığında realize edebilirsiniz. Çünkü burada da bir e, illaki resistance oluşacaktır. Şu anda yukarı yönlü buradaki şu kırılan noktaya doğru Rune, Rune'un gittiğini ben söyleyebilirim. E, zaten daha önceki, hatta şura, şu kısım olması gerekiyor. on buçuk dolar demiştim ben. E, Rune'un videosu var bu arada YouTube kanalımda. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben oradaki e, seviyeleri de e, oradaki videoda söylemiştim. E, dolayısıyla <clears throat> e, Rune'da her şey şu anda yolunda. Buradaki e, buradaki dönüşü gerçekleştirmeyip yukarı yönlü tekrar Bitcoin'in hareketine göre devam etmesi halinde e, Rune da kendini e, yukarılara atacaktır arkadaşlar. E, yani on buçuk doların üzerine atacaktır diye düşünüyorum. E, eğer ki bir düzeltme hareketi gerçekleşirse bu düzeltme hareketi onun swing high noktasına get-, e, geri getirecektir. F T M'ye geçelim. E, F T M'yi ben hem makro hem swing olarak değerlendirmişim burada. <clears throat> Makro olarak beklentiler çok yüksek gelebilir şu anda. E, çok kan kaybettiğini söyleyebilirim, e, Fantom'un. E, ama toparlıyordu arkadaşlar. Hiç kimse, e, bir nokta sıfır beş dolardayken bir nokta sıfır üç dolara inmişken, e, kimse Fantom'u değerlendirmek istemiyordu. Hatta bir doların altını bekleyen, e, birçok kişi vardı. E, bunu hem duydum, e, sosyal medyada, çevremde hem de gördüm. E, ama, e, Fantom, e, sadece birkaç kişiden ibaret olan bir proje değil. E, çok, yani elli, yaklaşık elli kişilik bir, e, ekibi olan bir proje. E, dolayısıyla, e, ben bu zor zamanları da atlatacağını düşünüyorum. Zaten swing low kısmının üzerine kendini atması, e, ufak ufak kıvılcımların geldiğini gösteriyor. Burada bizim, e, beklediğimiz, e, yerleri swing sıfır yirmi beş dediğim benim nokta var burada. bir buçuk dolara tekabül ediyor. Ben ilk etapta bir buçuk dolara atmasını bekliyorum ki, e, bir buçuk dolardan sonra da kendisini swing mid noktasına Atacağını düşünüyorum. bir seksen, bir seksen beş noktalarına falan çekeceğini düşünüyorum ve oralardan sonra da e, Fantom yürüyüp gidecektir. E, fakat burada e, toparlama aşaması hala sonuçlanmadı, bitmedi. E, Bitcoin'in ve Ethereum'un hareketleri olabildiğince Fantom'u etkiliyor. Diğer altları etkilediği gibi. E, o yüzden arkadaşlar Fantom'da eğer ki şu swing low ve macro low arasından alım yaptıysanız eğer e, biraz sabırlı olmanızı e, istiyorum ben. Biraz sabırlı olmanızı bekliyorum. E, çok yukarılardan, tepelerden girip içeride bekleyen de insanlar var. E, onlar herhangi bir satış baskısı e, yani oluşturdu. E, fakat tabii ki şu anda Fantom için e, farklı şeyler konuşuyoruz açıkçası. Ben bu dört coin'i hızlı bir şekilde böyle değerlendirmek istedim. E, eğer sorularınız varsa e, ben o soruları da yanıtlayabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yayını sonlandırıyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Yayının tekrarını YouTube kanalından da izleyebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.